Dilay, merhaba. Ee, öncelikle senin burada kalma hikayene döneceğim tekrar başa. Senin tabirinde bu bir oyundu. Sevdiğin insanlarla birlikte kalabilmek için. Sen neler söylersin, nasıl yorumlarsın?
Ee, ben geldiğim ilk hafta sonuçta burada e, bir rakibimle beraber geldim. Ee, ve onu yenmem gerekiyordu. Ee, burada da kalmayı gerçekten çok istiyordum. Ee, aslında belki de bana uymayan davran- davranışlarda bulundum. Ee, hiç istemeden yaptım hatta bazı şeyleri. Gecelerce böyle uyuyamadığım falan oldu. Rahatsız oldum yani ben de rahatsız hissettim. Ama dediğim gibi burası bir yarışma, burası bir oyun.
Hı hı.
O yüzden bir şeyler yapmam gerekiyordu ve yaptım. Yani çok fazla aslında pişmanlık hissetmiyorum. Çünkü dediğim gibi burada kalmam gerekiyordu ve ben kaldıktan sonra kendimi gösterebildiğime inanıyorum. Asıl Dilay'ın bu olduğunu ve insanların da beni sevdiğini düşünüyorum. Ee, ilk başta yanlış anlaşılmalar olmuş olabilir. Belki insanlar acaba bu kız böyle mi, gerçekten böyle mi devam edecek tarzında da düşünmüş olabilirler.
Hı hı.
Ama ben kaldıktan sonra elimden geldiği kadar kendimden ödün verecek hiçbir davranışta bulunmadım ve grubuma yakışır ve kendime yakışır bir şekilde davrandığımı düşünüyorum. Ee, ilk hafta yapmış olduğum olay tamamen yarışma dahilinde olmuş bir olaydır.
Hı hı. Kuretülay'ın e, gelme ihtimali konuşulmaya başlandığında ona olan hayranlığını zaten her seferinde dile getiriyorsun ama o zaman bir tedirginlik yaşamıştın.
Evet.
E, neden tedirgindin?
Ee, Kuretülen gelme ihtimalini duyduğum zaman e, çok sevindim ama bir tedirginlik yaşadım. Evet, çünkü e, programda e, benimle alakalı e, sanırım bana kötü bir iki söz geldi. Bununla alakalı ben biraz tabii tedirgin oldum. Acaba gerçekten benim samimiyetime inanmadı mı? Hani acaba beni hani nasıl görüyor falan, bu sorular belirdi. Tabii ki gelmesi zaten benim en büyük istediğim şeylerden bir tanesiydi ki e, zaten hep onunla beraber burada olmak istemiştim. Onun yanında olmak istemiştim. Ama bu tedirginliklerim e, geldiği zaman zaten e, yersiz olduğunu gördüm. E, kendisi zaten benim samimiyetime inandı. Çünkü hislerine çok güvenen bir insan. Benimle ilgili de iyi şeyler düşündüğünü söyledi.
Hı hı.
Ben de bu konuda çok mutluyum. Yani tedirginliklerim tamamen bitti yani.
Şu an hı hı.
Hiçbir sıkıntımız yok. Çok şükür.
Şu an aranız o zaman gayet iyi.
Şu an aramız iyi, evet.